Herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, hemen bir iki gün sonra yiyebileceğiniz, görüntüsüyle muhteşem, aynı zamanda insanın iştahını kabartan çok lezzetli ve çok faydalı kırmızı soğan turşusu tarif vereceğim. Yaklaşık 1 kilo kırmızı soğanların önce kabuklarını soyuyoruz. Şimdi soyduğumuz soğanları yarım halka şeklinde doğruyoruz. Doğradığımız soğanları 1 litrelik ve yarım litrelik 2 kavanoza yerleştiriyoruz. Genişçe bir kaseye 1 su bardağı elma sirkesi, 1 yemek kaşığı kaya tuzu, 2 yemek kaşığı toz şeker ve yarım litre kaynar su döküyoruz ve karıştırarak tuzla şekeri eritiyoruz. Soğanların üzerine 1 yemek kaşığı sarı hardal tohumu, 1 yemek kaşığı kişniş tohumu, 1 tatlı kaşığı tane karabiber ve en son olarak da 2-3 adet defne yaprağı ilave ediyoruz. Üzerine hazırladığımız sıcak sirkeli suyu dolduruyoruz. Kapağını sıkıca kapatıyoruz ve kalan soğanları diğer kavanoza dolduruyoruz. Yarım litrelik kavanoza da birer tatlı kaşığı sarı hardal tohumu ve kişniş tohumu ilave ediyoruz. 2 adet defne yaprağını da ekledikten sonra kalan sıcak sirkeli suyu üzerine dolduruyoruz.
Aynı şekilde bu kavanozumuzu da sıkıca kapatıyoruz. Daha sonra iki kavanozumuz soğuyana kadar dışarıda bekletiyoruz. Soğuyunca buzdolabına kaldırıyoruz. 2-3 gün sonra turşumuz rengini verecek, tatlanacak ve yenmeye hazır hale gelecek. Hatta isterseniz bir gün sonra bile yemeye başlayabilirsiniz. Kırmızı soğan turşumuz buzdolabında 2 günde gördüğünüz gibi tatlandı ve harika bir renk verdi ve yenmeye artık hazır. İnanılmaz lezzette insanın ağzını sulandıracak, iştah açıcı bu muhteşem üstü soğan turşusunu bütün yemeklerin yanında, salatalarda veya sandviç, tost, hamburger içine koyarak afiyetle yiyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.